Uçak vermiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda uçak simülatörü oynuyoruz.
Abim de var.
Abim de var.
Ama ben başka.
Yani abim başka yerde.
Abi, arkadaşlar ben de video çekiyorum şu an.
Arkadaşlar şu an ben bu şeyin dolmasını bekliyorum. Neydi onun adı? Para şeyinin.
Ben bir şey diyebilir miyim?
O bayağı bir çok şey olsa.
Ben dropperlarımı bitirdim.
Arkadaşlar abim dropperlarını bitirmiş. Dropper değil ki onlar.
Bak şey.
Arkadaşlar abim şunları bitirmiş. Şunların hepsini.
Ya ben bir tane daha yer yapacaksın, orada hamburger var, bu dropperlar var.
Ha. İşte bir yer varmış. Abim söyledi. Böyle hamburger falan varmış. Öldü. Ha. Hadi hadi hadi. Burada 3500'de böyle bir şey varmış. Ay almayacağım. Kaç liram? 8000 liram oldu. İşte videoyu durduracağım. Burada şu 20.000 olunca geliyor.
Evet arkadaşlar. Bak.
Arkadaşlar 20.000 liram oldu. Çok bekletmedim. Arkadaşlar 20.000 lirayı beklerken arkada uçak gördüm.
Aa Baran ben de gördüm var ya. Uçak hangisi? Uçağın adı neydi İngilizcesi?
Tamam.
Low get wall wall wall.
Abi oturdum. Dur. Oturunca bir şey diyor.
Ne diyor? Aynen bir dakika arkadaşlar bize.
Ne? Abi. Uçak bak bir şey dedi. Falan filan falan filan.
Sen uçağı sürebiliyor musun? Aldın mı sen uçağı?
Yok bunu almadım. Ayarladım bunu.
Uçak şu an uçağı nasıl aldın sen?
Aa, almadım. Bak dur. Bak çıkıyor. Aa, aşağı düştü. Aa.
Bak birisi bakmamış.
Arkadaşlar reset çekeceğim. Arkadaşlar o uçak kesin sürülüyor da ben süremedim. Anlamadım. Kaç olmuş? 29.000. Bir ikisini orada o.
Abi
Bir anda harcamış. Burada bu özel uçaklardan biri galiba.
ay bak oynuyor oynuyor bırak oynuyor. Hayır.
Özel uçakların yeri var. Ha bak işte.
Ben senin ağzını.
Arkadaşlar niye bu böyle? Bilmiyorum. Ya şuna basalım. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Olmuyor. Manöver. Speed.
Ne yapacağız? Abi uçağın ön koltuğunda yani yana geçiyorsun hani denize, hani nasıl desem oraya geçiyorsun, oradan direkt sana şey yapıyor.
Ha. Evet.
O diyor. Abi işte abim de oynuyor ama gözükmüyoruz birbirimize.
Hayır, uçakla gidebiliriz bize.
Bilmiyorum ben. 35 bin 50 bin olunca arkadaşlar.
Ben geldim aşkını izlemiştim. Yine videosunu izleyen arkadaşlar 2 saniye önce 41.
Arkadaşlar 30 40 bin olunca, ay 40 bin diyorum. Param 50 bin olunca geri geleceğim.
Arkadaşlar ben de bunu olsun. Oha.
Arkadaşlar 56K mı olmuş, şimdi alacağım.
Ben seni
59K oldu. 2K verdi. Abi hepsini birden harcayayım mı ya?
Acaba.
500 al. Bunu al. Bunu al.
Kaşı çıkıyor. Ne çıkıyor? Kaşı çıkıyor. Kaşı ne? Evet, şöyle Onlar çıkıyor şimdi.
Bunu al.
Tamam.
Bunu al.
Defteri alacağım da. Ha, arkadaşlar kardeşim. Bir tane küçük var dedi. O kaşı çıkıyor dedi. Şimdi ben bebek ve aldım. Teşekkür işte. Ah, biraz komik.
Arkadaşlar.
20 bin. Uçak mı?
Bana 100.
Arkadaşlar bu videoya 5 abone, ay 10 abone gelirse 10 alacağım. Ya da ben şu an bekliyorum ya, yorum yazmayı ve videoları açmayı ve abone olmayı unutmayın. 5 6 ay 10 abone 10 alacağım. Al bismillah, alacağım alacağım.
Arkadaşlar abimin yanına gideceğim. 51 Explode.
Ne?
Şunu al. Bari şunu al.
Bakın.
Abi. Abi. 100 bine bir tane şey var. 50 bine var. İki tane 50 binlik var. Bir de 100 bin var. Arkadaşlar. 200 bin lira gerekiyor.
Aa Baran ben hamburger yeri kuruyorum. Hani geldi başkan kurmuştu ya.
İşte arkadaşlar durdurup geliyorum. 200 bin. Arkadaşlar 61 kaldı. Dur dur yine geliyorum.
Geldi. Ben geldim.
Arkadaşlar ben 50K geçmişim. Şimdi gidip onu alacağım.
Geldi.
Abi
Biraz kar. Arkadaşlar yorumlara yazın, bu nasıl oluyor ya? Yorumlara yazarsa çok mutlu oluruz.
35K.
Y T G.
Abi.
Bir şey daha yaptım.
Abi arkaya kocaman alan açıldı.
Ben sana bir şey oldu mu?
Ya olmuyor olmuyor mu?
Nasıl ya? Boş ver arkadaş. Biz paramız kaç olmuş? 83 bin mi?
Abi 50K'ya bir şey alma arkadan.
Niye?
Direkt kötü şey oluyor. Direkt kocaman yer açılıyor.
20.
Kocaman. Al.
50 binlik bir şey aldım. Ama cam.
Arkadaşlar. Alamıyorum. 300 liram olmuş.
Ulan üst kat ne pahalımış.
Arkadaşlar koş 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 koş. 4K çekelim.
Oo, Baran. Bak yanına geçince bir tane işaret var dedim de o nereye gitti?
Arkadaşlar koş.
Baran onu nasıl çıkartıyoruz geri?
Oo bu ne?
Bana o şakayı nasıl çıkartıyoruz?
Oh içelim.
Bana
Aa sushi.
o şakayı nasıl çıkartıyoruz?
Bu ne lan böyle?
Şşş. Baran.
Ha.
Oturan şeyi nasıl çıkartıyoruz?
Ben bilmiyorum. Koca sushi mi lan o? Niye o kadar büyük bu?
Arkadaşlar görüşürüz.
Bari şunu da içelim. Aa dur. Dur. O ne? O kaç K? Kaç K? 2500.
Ben biraz video çekmeyeceğim ve biraz telefon dinlenecek.
4 4000 yok 5000 lira gerek. Koş. Şuradan 10K lira çektik. Yani 10.000.
Şimdi YouTube'a yeni videolarımı yükleyeceğim.
Arkadaşlar koşuyoruz. Arkadaşlar siz abone olmasanız bile ben size her zaman video atacağım. Her zaman video gelecek. Bazenleri 2 gelir, bazenleri 1 gelir. Bu ne ya? Niye alamadım arkadaşlar? Ha bunu da aldım. Bu ne? Bunu aldım. Aa, güzelce gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bayağı bir bu serinin devamı gelecek. Çünkü çok uzun sürecek. 8 dakika oldu.
No.
5 abone gelip like at.
Ne?
5 abone ve like. 5 like. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz demeyeceğim, video biraz
Ben iki videoyu da yayınlayacağım şimdi.
üst kat olmuş. Arkadaşlar 10 dakika falan olsun, video kapatacağım. Bu ne lan böyle?
Abi 200 bine çok bir şey geldi. Çok felaket arkadaşlar. 200 bin lira galiba. Çünkü 5, 2, 2000 ya da 20 kalır. Bilmiyorum. Bir 20K K yapmış ama arkadaşlar videoyu kapatırım. Belki 20K'dır.
Ben bu videoyu da yayınladım. İki video arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada bir uçak göstereceğim birazdan. Şöyle gidelim onun yanına. Şuradaydı. Aha yok. Ana. Nerede? 75 bin.
Sen bakayım.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Dur.
Kalem düştü.
Arkadaşlar bu ne? Ha, jetpack. Koşalım. Ben şimdi bir daha deneyelim. 20K olacağını düşünmüyorum ama.
Elektrik çok çarpıyor.
20K'ymış. Bu 2K.
Bak bu oyuna girince ne oluyor biliyor musun? Bu oyuna girince komple troll yapabiliyorsun gerçek.
Abicim.
O da var ya yine lazım da.
Abi. Arkadaşlar bir tane oyun var. Onda herkes troll yapabiliyorsun. Ya bazı trolleri biliyorsun. Adamın adını biliyorsunuz. Pop yazın. Tuvalet çıkıyor, rengarenk pop yapıyor.
<laughs> Hayır. Böyle tuvaleti oturttur. Ay, arkadaşlar isterseniz video bana durdursun, bu oyuna girsin.
Oturuyor. Dur. Yok bu video bitsin arkadaşlar.
Ve istediğiniz eşyayı girebiliyorsunuz oyunda.
Arkadaşlar bu video bitince aradan 2-3 saat geçsin, yeni video atacağım. O da o troll videosu.
Ben öğreteceğim, bir tane şey çekmişti.
<laughs> Biliyorum.
Gece saat o 3 2 gibi bir tane Melih kardeş çekti arkadaşlar.
Yo.
Melih kardeş çekti, ben sana uyumuştum. 3'e kadar ben oturdum.
Arkadaşlar. Ha tamam, hatırladım. Aynen Melih kardeş çekmiş bir tane. Arkadaşlar benim adım geldi. Başkanın şeyini çaldım adını. Sonra bir de şey at kafasının YT'sini çaldım. <laughs>
Ben durdur girsene.
Arkadaşlar
Ben oyunu gösteririz.
yok şimdi girmiş. Arkadaşlar bay bay, güle güle.
Ay ay.
Hoşçakalın.